Seçenekler hayatımızda her zaman var olmuş, her zaman da var olacak olaylar. Bir sabah kalktığınızda yüzlerce seçeneğiniz var. Belki kalkıp kahvaltı edebilirsiniz. Belki çıkıp faydalı bir iş yapabilirsiniz. Belki bir kodlama dili öğrenebilirsiniz. Belki de eski kız arkadaşınıza yazıp mutsuz olabilirsiniz. Veya dönüp yatabilirsiniz. Seçenekler hayatımızın çok büyük bir parçası. Ve özellikle oyun geliştirmeye başlayacak arkadaşlar için bol bol önlerinde seçenek var. Çeşit çeşit oyun motoru, çeşit çeşit kodlama dili ve çeşit çeşit farklı tutorial'lar var. İstiyorsanız bugün gelin ben Deniz Emre Yıldırım'la birlikte size uygun oyun motorunu birlikte keşfedip bulalım. Birinci seçeneğiniz Game Maker olacak. Game Maker özellikle 2D oyun yapacak arkadaşlar için özellikle geliştirilmiştir. Arayüzü, kodlaması ve bütün sistemleri 2D oyun yapmaya çok uygundur. 3D yapacaksanız tercih etmeyin ama 2D yapacaksanız göz önünde bulundurmanız gereken çok güçlü bir seçenektir. Peki nasıl oyun yapacağız diyorsanız iki seçeneğiniz var. Birincisi Game Maker Language ismindeki yazılım dilini kullanabilirsiniz. Veya Game Maker'ın sizler için yapmış olduğu görsel kodlama diliyle hiçbir şey bilmiyorsanız dahi çok kolay bir şekilde oyunlar yapabilirsiniz. Peki hangi platformlara oyun yapabilirim? Oyunum bitti ama nereye çıkartabilirim diye soracak olursanız tabii ki Windows, macOS, Linux, konsollar, Android, iOS ve HTML5. HTML5 dediğimiz şey de bu tarayıcıda oynadığımız oyunlar. Peki Game Maker'la yapılmış oyunlar arasında neler vardır diye bakacak olursak Undertale, Hotline Miami, Hyper Light Drifter gibi oldukça popüler ve oyun dünyasına etkisini damgasını vurmuş oyunlar olduğunu göreceksiniz. Kullanım koşullarına gelecek olursanız tabii ki öğrenci olarak temel basit sistemlerini kullanarak bir şeyler üretebilirsiniz. Fakat gerçekten oyun çıkarmak ve içinde bir şeyler geliştirmek istiyorsanız yıllık 100 dolar vermeniz gerekiyor. Game Maker 2D oyun geliştirecek arkadaşlar için göz önünde bulundurması gereken güçlü bir tercih. 2D'den devam edecek olursak ikinci seçeneğimiz Constract3 olacaktır. Constract3 tamamen tarayıcı odaklı, yani direkt Google Chrome'u açtığınız zaman oradan oyun yapabileceğiniz oldukça güçlü, bir o kadar da hafif oyun motorudur. Bu oyun motorunun içindeki en büyük özelliği olaya bağlı sistemleri, yani event sistem kullanarak kodlama yapmanız. Neredeyse İngilizce gibi hiç kod bilmenize gerek olmadan blokları birbirine bağlayarak sebep sonuçlar kurarak çok kolay bir şekilde oyun yapabilirsiniz. Constract3 içerisinde de HTML5 yine aynı şekilde tarayıcı oyunları. Zaten Construct 3'ün en güçlü olduğu alan özellikle tarayıcı oyunları. Android, iOS, Windows, macOS ve Linux gibi farklı platformlara oyunlarınızı yapabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken şey Constract3 içerisinde yapılan oyunlar genellikle web tabanlı ve internetten oynadığınız oyunlardır. Bu oyunlar arasında çok büyük devasa oyunlar aslında yok. Constract3 yine ücretlendirme olarak tıpkı Game Maker gibi tüm özelliklerine bireysel olarak ulaşmak istiyorsanız yıllık 100 dolar vermeniz gereken sistemler. 2D ve 3D arasında bir köprü kuracak olursak Godot Engine'i kullanmanızı size tavsiye edebilirim. Godot'un en güçlü yanı tamamen açık kaynak kodlu olması, sürekli update alması ve aynı zamanda tamamen ücretsiz olması. Peki içeriğine gelecek olursak kendisinin 2D ve 3D desteği var. İki tarafta da güçlü ama genelde 2D oyunlar yapılıyor. Yazılım diline gelecek olursak GDScript isminde kendi kodlama dilleri vardır. Oldukça da basittir. Platform desteğine gelecek olursak Windows, macOS, Linux, Android, iOS, HTML5 ve konsolları destekliyor. Gördüğünüz gibi çok geniş bir aralığı var. Bunun içerisinde oyunlara bakacak olursak popüler olmuş Brotato, Boomkeeper'ı sayabilirim. Gelelim büyük başlara. Unity'den başlayalım. Unity oldukça kullanması arayüzü temiz bir uygulama. Ben sistemlerinde çok beğeniyorum yaptığı sistemi. Yazılım dili olarak C Sharp'ı benimsiyor. Korkmayın, gerçekten içine girdiğinizde çok zor bir dil değil. Aynı zamanda kanalımda C Sharp'la alakalı videolarda bulabilirsiniz. Güçlü 2D ve güçlü 3D alanı var. Burada ikisi de birbiriyle yarışır. Tabii 2D'si biraz daha görece güçlüdür ama 3D'de kesinlikle her türlü oyun olur. Asset Store'u sayesinde çok geniş yelpazede asetlere ulaşabileceğiniz bir ekosistem vardır. Unity'nin en güçlü yanlarından bir tanesi de komünitesinin çok güçlü olmasıdır. Bu sayede yüzlerce binlerce tutorial bulabilirsiniz. Hem Türkçe hem İngilizce. Platform desteği olarak arkadaşlar Windows, macOS, Linux, Android, iOS, HTML5 ve konsollar var. Aynı zamanda eğer VR'a, AR'a içerik üretmek istiyorsanız bunları da çok güzel bir şekilde destekliyor. Bağımsız şirketlerden, bağımsız geliştiricilerden büyük devasa şirketlere kadar Unity'nin gerçekten çok geniş bir kullanma yelpazesi var. Öne çıkan oyunlarına bakacak olursak Hollow Knight, Cuphead, Monument Valley gibi bir ton oyun say say bitmez Unity'den çıkmış ve çıkmaya da devam ediyor. Unity'nin son zamanlarda çıkmış birkaç problem vardı açıkçası. Bunları da söylemeden geçmeyelim. Yönetici kısmında aldığı fiyatlandırma politikalarıyla çok tepki çekti ve sonradan düzelttiler. Şimdi fiyatlandırma olarak 1 milyon dolara %5'lik gibi çok ufak bir ödeme alıyorlar. Artık en son yeni bir değişiklik yapmadılarsa ve herkesin bilgisayarından kişi başı 0.05 sent almak gibi çılgın bir fikirleri yoksa ki muhtemelen kalkıp dediğim gibi 1 milyon dolar karşılığında %5 gibi oldukça ufak bir meblağ üzerinden yapabilirsiniz. Zaten oralara ulaşıyorsanız bir zahmet %5'i de verin adamlara. Gelelim Unreal Engine'e. Unreal Engine de çok büyük bir oyun motoru arkadaşlar. Hem bireysel kullanıcılar için hem çok büyük devasa oyun şirketleri tarafından kullanılan çok güçlü bir oyun motoru. Gelelim kodlama tarafına. Kodlama tarafında da C++ ve Blueprint ismindeki görsel kodlama kullanılıyor. C++ yeni başlayanlar için oldukça zor bir dil olabilir. Bence de zor bir dil. Ama Blueprint muhteşem bir şey arkadaşlar. Blueprint sayesinde görsel kodlamanın belki de zirvesi. Oldukça basit şekilde yine aynı şekilde bu kanal içerisinde onlarca yüzlerce tutorial'ını bulabileceğiniz çok güçlü bir oyun motoru. Gelelim platform desteğine. Windows, macOS, Linux, Android, iOS, HTML5 ama HTML5 Unreal 4.26'da falan kaldı. 5 kullanacaksanız yok aslında. Aynı zamanda da tabii ki konsollar. Ödeme sistemi olarak sadece 1 milyon dolarda %5 gibi çok ufak bir meblağ diyorlar sizlerden. Öne çıkan oyunlarına bakacak olursak Fortnite, Gears of War, Final Fantasy 7 Remake. Bütün oyun motorlarımız buydu aslında arkadaşlar. Bundan farklı küçük oyun motorları da var aslında tabii ki ama ilk kullanım olarak hem tutorial bulma, hem bilen insanlara ulaşma, hem bir şeyler üretme konusunda sizlere en faydalı olacak oyun motorlarını sıralamak istedim. Sen sevgili dostum mikrofona ihtiyacı olan bir arkadaşa benziyorsun. Hiç merak etme, bugün sana çok güzel bir teklifle geldim. Bugün bizlere bu videoda eşlik eden mikrofonumuz Fifine, Fifine, belki de Fifine çok güzel özelliklerle birlikte bize geliyor. Örneğin buradaki gürültü engelleme filtresi çok kolay bir şekilde takabiliyor.
Gördüğünüz gibi bir tutamacı da var. Bununla birlikte geliyor. Bu tutamaç sayesinde masanızı oturtup çok kolay bir şekilde ağzınıza göre ayarlayıp gürültü engelleyici de böyle yapıp çok kolay bir sistem yapabilirsiniz. Mikrofonumuz gördüğünüz gibi sadece bir USB kabloyla birlikte bilgisayarımıza bağlanıyor. Almak isteyen arkadaşlar açıklama linkinden ürünü inceleyebilirler. Videomuza sponsor olduğu için Fifine'a teşekkür ederiz. Tüm kalbi dileklerimle sizlere sevgiler, saygılar ve mutluluklar diliyorum efendim.